Gözlerini kapat. Sadece bu ana geliyorsun. Şimdi burundan yavaşça nefes al. Karnın hafifçe yükselsin. Ve yavaşça ver. Bir daha nefes al. Sanki içeriye sakinlik doluyor. Nefes ver. Sanki gerginlik dışarıya akıyor. Şimdi nefesini doğal ritmine bırak. Zihnin düşünce üretirse sorun değil, düşünceyi fark et ve nazikçe nefese dön. Dikkatini başına getir. Alnını gevşet. Göz çevreni yumuşat. Çeneni bırak. Boynun, omuzların. Omuzlar kulaklardan uzaklaşsın. Kolların ağırlaşsın, ellerin gevşesin. Göğsün, kalbinin bulunduğu alan. Burada bir yumuşama hayal et. Karnın. Nefesle birlikte karın bölgesi rahatlıyor. Belin, kalçaların, bacakların, dizlerin, baldırların, ayak bileklerin ve ayakların, ayak tabanların sanki yere güvenle yayılıyor. Şimdi bütün bedenin aynı anda gevşediğini hayal et. Sanki baştan ayağa sıcak ve şefkatli bir dalga geçiyor. Hayalinde göğsünün ortasında yumuşak bir ışık beliriyor. Bu ışık iyileşme ve denge ışığı. Nefes aldıkça ışık büyüyor. Nefes verdikçe bedenine yayılıyor. Bu ışığın nerede ihtiyaç varsa oraya gittiğini düşün. Hiç zorlamadan, sadece izin vererek. Şimdi içinden ya da fısıltıyla yavaş yavaş tekrar edebilirsin. Bedenim kendini yenilemeyi biliyor. Her nefeste daha sakin, daha dengeli oluyorum. Hücrelerim sevgiyle ve uyumla çalışıyor. Bağışıklık sistemim güçlü ve akıllı bir şekilde beni koruyor. Sinir sistemim sakinleşiyor. Bedenim güvene geçiyor.
Kan dolaşımım düzenli ve canlı. Nefesim derin, rahat ve şifalı. Bedenimden gelen mesajları sevgiyle dinliyorum. Uyku kalitem her gün daha da iyileşiyor. Sindirimim rahatlıyor. Bedenim huzurla dengeleniyor. Kaslarım ve eklemlerim yumuşuyor, esniyor, rahatlıyor. Ağrı ve gerginlik çözüldükçe ferahlık artıyor. Enerjim gün boyunca daha istikrarlı yükseliyor. Bedenim şifaya açık, zihnim sakin. Kendime iyi bakmayı hak ediyorum. Sağlık benim doğal halim. Bugün bedenime şefkat seçiyorum. Her gün biraz daha güçleniyorum. İçimdeki yaşam gücü düzen kuruyor. Şimdi iyileşmeye izin veriyorum. Bu sözlerin doğru olmak zorunda olmadığını unutma. Sadece bir yön belirliyorlar, bir kapı aralıyorlar. Sen tekrar ettikçe bedenin buna uyumlanmayı öğreniyor. Şimdi tekrar sadece nefesine dön. Nefes al. Nefes ver. Bedeninin ağırlığını hisset. Bulunduğun yeri fark et. Parmaklarını hafifçe oynat. Ayaklarını küçük küçük hareket ettir. Omuzlarını bir kez yuvarla.